İskambil kartlarında olasılık soruları 2. Bu videomuzda iskambil kartlarında olasılık soruları konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Çok iyi karılmış bir deste iskambil kağıdından rastgele olarak A şıkkında bir kart çekiliyor. Çekilen kartın as olduğu bilindiğine göre sinek ası olma olasılığı nedir? A'yı yapalım, ardından B'ye geçeriz. Koşullu olasılık var. Bir kart çekiyoruz. Çekilen kartın as olduğu biliniyor. Şöyle bir koşullu olasılık durumu oluşturalım. Şuraya koşulun çizgisi. Bilinen şey as olduğunu biliyoruz. As olma biliniyor. Sinek ası olması istenen. Sinek ası. Bunun olasılığı yukarıda sinek ası olmayla as olmanın kesişimi alınır. Sinek ası, kesişim, as olma. Bu sözel ifadeleri kendiniz anlayacağınız şekilde yazabilirsiniz. Bölü, aşağısı as olma. Sinek asıyla as olmanın kesişimi hem sinek ası olup hem as olacak bir tane var zaten. O da sinek ası. Bu şartı sağlayan. Sinek ası bölü as olma. Bu teknik yapılışını gösteriyorum. Bir de düşünerek söyleyeceğim şimdi. Bir çekilen kartın sinek ası olma olasılığı, sinek ası bir tane vardır destede. 1 bölü 52'dir. As olma olasılığı bir destede 4 tane as vardır. Sinek, karo, maça, kupa 4 bölü 52. Bunları birbirine bölersek 52'ler birbirini götürür. 1 bölü 4 sorumuzun cevabıdır. Bunu hiç bu destansı işe girmeden şöyle de düşünebilirdik. Çekilen kartın as olduğu bilindiğine göre. Çekilen kart as. O zaman 4 tane asımızdan biri. Kupa ası, maça ası, sinek ası, karo ası. Bunlardan birisinin geldiğini biliyoruz. O zaman bizim tüm durumların sayısı 4'e düştü. Paydaya 4'ü koyarız. İstenene bakalım. Sinek ası olma olasılığı. Sinek ası bunların içinde bir tane var. 1 bölü 4. Böyle düşünerek cevap verebiliriz. Bunlar üniversite hocalarının çözümde istediği tekniktir. Bu da düşünerek kendi kafasında koşul verildiğinde zaten tüm durumların sayısı azalır. 52 tane olan kart, çekilen kartın as olduğunu bilirsek 4'e düşer. Sinek ası da onların içinde bir tanedir. O yüzden 1 bölü 4'tür olasılık. Böyle düşünerek yapmak en değerli şeydir. Ama sınav kağıtlarında en değersiz kısım olarak görülüyor. Çünkü nereden buldum bu soruyu cevabıyla karşılaşırsınız. Düşündüm, ben göremiyorum düşünmeni cevabı gibi ve saçma sapan diyaloglara gideriz. B'ye geçelim. Bir kart çekiliyor. Çekilen kartın siyah renkte olduğu bilindiğine göre yedili olma olasılığı kaçtır?
Çekilen kartın siyah olduğunu biliyoruz. Siyah renk geldiğini biliyoruz. Yedili olma olasılığı. Yukarıda yedili ile siyah renk olasılığını, rengin kesişimini alacağız. Aşağıda ise siyah renk. Burada koşullu olasılığın kuralını uyguluyoruz. Bazılarımız unutmuş olabilir, hatırlayalım. B koşulu altında A'nın gerçekleşmesi A kesişim B bölü B'nin olasılığıdır. Burada yedili ve siyah renk olma olasılığının kesişimi yedili siyah renktir. Yedili siyah renkte bir tane vardır zaten koca destede. Aşağısı ise siyah renk. Bir destede siyah renk, yanlış söyledik yalnız. Siyah renk diyoruz. Siyah renk bir destede 26 tane var. Yedili siyah renkte 2 tane var. Maça yedilisi, sinek yedilisi. Kafa gitti. Yedili siyah renk 2 tane var. 2 bölü 52. Bölü siyah renk ise sinekler siyah ve maçalar siyah. 13 tane sinek, 13 tane maça var. 26 bölü 12'dir. 26 bölü 52'dir. Yedili siyah ise bir sinek yedisi, bir maça yedisi vardır. O yüzden 2 bölü 52. Bunları sadeleştirirsek 2 bölü 26. Buradan da 1 bölü 13 olarak cevabı vermiş oluruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.